iki bin yirmi yılında başlamıştı bu serüven. Hayalimiz burada uluslararası şampiyonalara ev sahipliği yapmak, Meriç Nehri'ni Türkiye parkuru yapmaktı. Hayallerimiz gerçek oldu. Devletimizin, bakanlığımızın desteğiyle, federasyonumuzun desteğiyle. Ee, biliyorsunuz önümüzdeki e, Eylül ayının ilk haftası Avrupa Kürek Şampiyonası, ondan sonraki hafta Balkan Kürek Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız. Öncesinde de e, gördüğünüz platformlar artık gelmeye başladı. Bunlar e, Meriç Nehri'nde kurulacak olan kürek parkurunun platformlarını e, hizalamak için, kurmak için e, bize yardımcı olacak aletler bunlar. Şu ana kadar başvuru yapan e, sporcu sayısı dört yüze ulaştı gibi duruyor. E, bunu şehirlerde, şehirdeki otellerin doluluklarından da az çok görebileceksiniz. E, rezervasyonlar yapılmaya başladı. Kürek Federasyonumuzun ekipleri, genel sekreterimiz burada. Şu anda nehirde işte bu platformu kuruyorlar. İnşallah on iki on dört Temmuz arası burada şehirde büyük bir canlılık, nehirin içinde de rengarenk görüntülere, kıyasıya rekabetlere şahitlik edeceğiz. Ee, amacımız e, on iki on dört Temmuz arasındaki maçlarda sorunsuz, güzel bir e, kürek şampiyonası izletmek hem meraklarına hem şehrimiz insanına. Biliyorsunuz yani bizim Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir parkurumuz oldu, uluslararası bir parkurumuz oldu. E, yurt içi şampiyonalarına Sapanca'da, Haliç'te, işte başka başka yerlerde böyle yapılıyor. Ama uluslararası şampiyona ilk defa yapılıyor. Yani Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir uluslararası şampiyonaya ev sahipliği yapacağız. Federasyon başkanımızın vizyonuna inancımız tam. Ekibinin vizyonuna inancımız tam. Ee, uluslararası camiayla da münasebetlerin ve ilişkilerin çok iyi olduğunu biliyoruz. Onun da desteğiyle umuyorum ki önümüzdeki yıl burada dünya şampiyonasına ev sahipliği yapmak için adımlar atılmaya başlanacak. Bizim amacımız burada tabii yani artık burası resmi bir saha olduğu için burada yani dünyanın her tarafından çeşitli maçlar yapılacak. Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir organizasyonlarla.
Burada amaç e, sadece böyle senede iki gün, üç gün değil. Yani biz senede burada en az on beş on altı maç, yirmi maç belki. Ama bunun yanında başka federasyonların suyla ilgili başka başka federasyonların da aktivitelerini burada yapmaları için biz çağrıda bulunduk kendilerine. Onlar da buraya gelip keyifle kullanacak. Yani bu şu demek, üç yüz altmış beş gün bu nehirde faaliyet olacak. Bu ne demek? Gençlerin eğiliminin değişeceği demek. Bu ne demek? Şehre turizm anlamında ciddi katkı olacak demek. Bu ne demek? Daha böyle e, e, farklı farklı kültürlere ev sahipliği yapacağımız demek. O yüzden çok mutluyuz, gururluyuz.
Edirne'deyiz. Beklenilen gün yaklaştı. Ee, uzun süredir bununla ilgili uğraşıyorduk. Öncelikle Spor Bakanlığımıza, Edirne Valiliğimize, tüm bize destek veren kurumlara, bunların yanında özellikle de Edirne T E D Koleji'nin kurucusu olan Sayın Nesim Bey'e de özellikle bir teşekkür ediyoruz. Gerçekten inanılmaz bir efor harcadı bu projede. Tek hayalinin en başından beri bize Edirne'de gençlerin sporla ilgili daha fazla farklı spor dallarına yönelmesi için çeşitli arayışlar içerisindeydi. Sonunda beklenen gün geldi. on iki Temmuz'da e, kısmet olursa Türkiye Kupası'yla, Gençler Türkiye Kupası'yla başlıyoruz. Parkurumuzun özelliği iki bin metre olimpik bir parkur. Uluslararası standartlarda yapılacak. E, Müezzinoğlu Köprüsü'nden Karaağaç Köprüsü'ne doğru bir yarışma güzergahı olacak. E, uluslararası standarttaki parkurlarından daha ekstra olarak aynı zamanda dokuz ve onuncu kulvarlı şekilde yapılacak. Bununla beraber uluslararası federasyonlar parkurumuzu çok yakından takip ediyor ve olimpiyatlardan önce kısa bir zaman da olsa, kalan e, olimpiyatlara kısa bir zaman kalsa da buraya gelerek e, antrenman ve kamp yapmak istiyorlar.